Evet, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videoda ne yapacağız? FPS ayarları, FPS yükseltici ayarlar ve nasıl daha iyi bir dungeon ya da raid ortamı ayarı yaparız, görüntü, grafik ayarlarını yaparız, onunla alakalı konuşacağız. Şimdi görüntüden biraz feragat etmemiz lazım FPS arttırmak için. O yüzden yani bazı kısımlarda söylerim ben işte şunu yüksek tutarsanız biraz daha düzgün olabilir görüntü falan diye ama gördüğünüz gibi su mesela bu şekilde. Peki direkt başlayalım. Öncelikle kamerayı olduğundan daha geriye çekme ve şu grafiklerin kenarlarını keskinleştirme ile alakalı iki tane farklı komut var. Onları altı açıklamaya yazacağım. Onun dışında buradan direkt başlayalım şimdi. Grafiklerde neler var? Şurayı geçtik. Burada render scale var. Render scale'i %100'ün altına indirerek görüntüden biraz verip FPS oranından, daha doğrusu kaynaklardan daha fazla boşa çıkarabiliyoruz. Böyle de FPS artar. Bunu %90 ile 95 arası mı diyorlar? 95 arası gibisinden bir şeye indirmek ideal diyorlar. 91'de en ideal noktaymış. Ben de 91'de kullanıyorum. Bunun dışında burada vertical sync var. Bu ne? Bunu eğer şey yaparsanız, enable hale, aktif hale getirirseniz ekranınızda nasıl diyeyim yırtılmalar varsa aktif hale getirmeniz lazım bunu. Yırtılmalardan kastım ne mesela? Şöyle bakalım. Şunu grafik olarak düşünün. Bu grafikte normalde aynı anda aynı yerde belirli bir frekansta çalışmaları lazım ya. Bu ağacın şu üstü ya da şu dalın altı, şu kısım burada. Aynı frekansta değil. Buna ekran yırtılması deniyor, görüntü yırtılması. Bu görüntü yırtılmasında, ekran yırtılmasında şu özelliği, bu özelliği yine aktif yaparsanız bu hale getiriyor ortamı, tamam mı? Oradaki dengesizliği, frekansı bozukluğunu düzeltiyor. Onun dışında buradakileri, bunları açıklamayacağım. Çünkü aşırı detaylı bildiğim bir nokta değil. Bunu Nvidia Reflex artı Boost'a getirmemiz lazım. Bunu Advanced'a getireceğiz. Anti-aliasing cisimlerin yan çevresindeki çıkıntılı noktaların daha da böyle yumuşak, daha düzgün görünmesini sağlayan bir özellik. Advanced'a getireceğiz. Bunu burada Image Based Techniques var. Bunu buna getireceğiz. CMA 2. Onun dışında Multisample. Şimdi Multisample bu da anti-aliasing modunun multisample'ı.
4x 4x gayet yeterli. Maksimuma getirmek değil de o bir alta indirmek iyi. Şimdi multisample alpha test var burada. Bu görüntüyü normal şartlarda artırıyor. Ama çok nasıl diyeyim, belli belirsiz bir oran artırma şeyi. Daha düzgün bir görüntü veriyor ama çok az. Yani özellikle bakman lazım oldu mu olmadı mı gibisinden şey yapmak için. Onu bunu kapatırsanız herhangi bir kaybınız olmaz. Çok dikkat etmeniz lazım o aradaki farkı anlamak için. FPS'ten kazanırsınız. Onun dışında burada kamera POV var. Bunu maksimum yapın, yapın kesinlikle. Çünkü şöyle bakarsanız Field of view bu. Bakış açısı diye düşünün. Ne kadar alanın göründüğünü gösteriyor. Şimdi bunun bir de şusu var. Üstteki şeyde göstereceğim ben. O şeyde açıklamada bunun komutunu şey olarak vereceğim. Not olarak vereceğim. Oradan bunu bu kadar uzaklaştırmaya da yapabilirsiniz. Bununla alakalı şöyle yaparsak ne olur? Bu kadar oluyor, görüyor musunuz? Hani kenarları kırpılıyor ekranın. Onun yüzden bunu 90'da tutacaksınız. UI Scale, bunu eskiden ben 60-70'te kullanırdım tik atıp. Şöyle bir şey yapıyor. Bunu yaptığımızda UI'nin hepsi otomatik olarak bunların hepsi tek tek çıkacak. Artacak. Tamam mı? Bunu tikini kaldırın buradan. Şimdi burada Raid ve Battleground'lar için ayrı ayarlar yapabilirsiniz burada tiki açıp. Raid ya da Battleground'a girdiğinizde otomatik olarak onlar çalışacak. Burada Base var. Raid ve Battleground dışında her tarafta eğer tiki atmazsanız, eğer tiki şunu atmazsanız Raid'de Battleground'da da bunlar çalışıyor. Şimdi buradaki sistemde FPS arttırmamız için bir kere bilgisayarı zorlayan, en fazla zorlayan şeylerden bir tanesi Shadow. Bütün karakterlerin, bütün grafiklerin, bütün her şeyin kendine özgü bir gölgesi var. Bu gölgelerin hepsi ortada hareket eden şeylerin iki katına çıkması demek. Bir kendisi bir de gölgesi çıkacak. Bu gölgeyi Ultra High'a eskiden tamamen kapatabiliyorduk. Sanırım bunu nerede yaptılar? Bakın bu halde normalde. Bunu nerede yaptılar? Warlords of Draenor'da mı yaptılar? Normalde karakterin altında işaret bile görünmüyordu. Şimdi en alta indirdiğimizde bunu, nerede gösterebilirim bunu? Karakterin altında bir gölge oluşuyor sadece. Bunu gösterebileceğim bir yer olmalı. Ya gördünüz mü bak şu. Ayağının altındaki şey gölge dediği bu. Şu arkadan ışık vuruyor. Şurada var. Hani ışığın yerine göre değişiyor. Ama böyle silüet halinde, yani çok kötü bir silüet halinde bir gölge. Ama çok fazla FPS kazandırır bize bu. Onun dışında su detayı. Şimdi normalde yapılması gereken bu diyorlar. Ama şu suyu Hani balık tutarken falan da sıkıntı hissettiriyor bana. Ben bunu kullanamıyorum. Eğer kullanabilirim diyorsanız FPS arttırmak için bu suyu kullanın ama ben şunu kullanıyorum. En azından hani temiz bir görüntü. Buranın su olduğu anlaşılıyor. Ha tabii hani şey değil, güzel bir görüntü değil. Ama en azından temiz ve de hani balık tutarken, bir şey yaparken suyun içinden bir item alacağın zaman falan altını direkt görebiliyorsun. Normali nasıl? Normali şöyle. Çok da farklı değil. Üstündeki işaretler, yansımalar. Genellikle zaten su kalitesini şeyden anlarsınız. Gök mesela üstten birisi geçerken onun yansıması suda var mı yok mu? Bu efektten. Burada bu var zaten o. Nerede bu? Şunu Fair'e indirelim. Benim kullandığım Fair. Şimdi Particle Density. Bu ne? Warlock'sunuz. Rain of Fire atıyorsunuz. Rain of Fire atarken Particle Density ne kadar yüksekse aynı anda yere düşen o meteor parçalarının sayısı artar. Rain of Fire atıyorsun. Aynı anda yere 3 tane düşüyorsa bunu Ultra'ya getirdiğinde 5 tane, 6 tane düşer. İşte bunu low'a getirirsen 1 tane düşer. Bir tane oraya düşer, bir tane buraya düşer, bir tane buraya düşer. Parça parça. Bu tür skill'lerde atılan skill'in özelliğini, hani grafik olarak kaç tane neyin düştüğünün sayısı artıyor, tamam mı? Particle density bu. Bunu ultra'da tutmamız lazım. Çünkü mesela yere bir alan açıldı. Dead Decay attım mesela. Şöyle Dead Decay attım. Bunun sınırlarının belirli olması, keskin olması da bununla alakalı. Bu Dead and Decay'in görünmesinin apayrı bir özelliği var. Boss mesela benim karakterimin altına Dead and Decay attı. O nereden görünecek? O da burada Projected Textures'tan görülecek. Eğer Raid'de, Dungeon'da sizin kaçmanız gereken alan, mesela boss ortaya geçti, rastgele yerlere patlatıyor, tamam mı? O patlamadan önce yerde yuvarlak bir alan ya da belirli bir alan çıkacak ya, bak buradan kaç, burası patlayacak diye dediği. O patlayacak alanın görüntüsünü bu açık değilse göremezsiniz. Orada böyle saçma sapan ufaktan bir görüntü oluşursa oluşur ya da hiç oluşmaz. Hiç oluşmazsa Raid'de gideceksin, öleceksin. Dungeon'da gideceksin, öleceksin. Bunu açmak zorundasınız. En kötü şeyde hani ucu ucuna WoW oynuyorsanız bile bunu açın kesinlikle. Bunların hepsini kapatın, bunu kesinlikle açın. Bu çok önemli. Particle Density işte dediğim gibi hani ultra'yı almak zorunda da değilsiniz. Bunu good gibi falan şu ortalarda da tutabilirsiniz. Çok fazla şey görünmesin diye. Ama dediğim gibi hani ultra daha iyi. Bu neydi? Işık efektlerindeki kaliteydi. Dünyayı daha güzel yapmak için sağdan soldan gelen işte aydınlatma efektleri. Mesela şurada bakın, şurada şey var ya, fener gibi bir şey var ya, içinde alev yanıyor. Bunun şu efekti, buranın ne kadar kaliteli olduğu, şu ağaca yansıyan ışık efekti buradan ayarlanıyor. Şu nerede? SSAO'dan ayarlanıyor, tamam mı? Depth effect. Depth effect ne?
Dünyanın içindeki şeylerin, parçaların derinlik katarak daha gerçekçi, daha düzgün görünmesini sağlayan bir efekt. Bunları kapatırsanız çok güzel olur. Özellikle şu SSAO'da ne diyor? Bunu kapatmak çok yüksek şeyi, performansınızı arttırır diyor. Çok fazla kaynak istiyor bu. Bu da o şekilde. Compute Effects ne? Mesela toz efekti. Bir yaratık yere vurdu. Etrafı tümden toza buladı. Skill'in efekti o şekilde. O toz efektini daha detaylı gösteriyor, daha düzgün gösteriyor. Bunu kapatmanız da oyunla alakalı, sizin dungeonlarda yapacağınız mekaniklerle alakalı bir etki yapmaz. Tamamen görüntünün daha güzelleşmesiyle alakalı. Tamam, hani ben hepsini ultra'ya alsam bile bu üçünü kapatıyorum bu arada. Çünkü etkileri çok şey, hani böyle özellikle bakman lazım diyorum ya, ışık efekti mesela. Şu ağaca bunun nasıl vurduğunu gösteriyor. Valtraken'de gece olduğunda bu ışığın nasıl ekstradan güzel gösterdiğini falan ayarlıyor. Onun dışında burada Outline mod var. Outline mod da ne zaman geldi? Legion'da mı geldi? Warlords'da mı geldi? Bir ara geldi bu. Şeylerin etrafında mesela ne yapalım? Bu karakteri seçtim ya ben. Outline modu açalım. Outline modu şu şekilde. Diğer taraftan kapalı. Options, Outline. Bunu buradan açtık. Gördünüz mü? Kimi seçersen işaretinde bak mesela hedef aldım, hedefte kaldı. Ben bunun üstüne geldim, şurada etrafı outline. Hani eğer karakter yeşilse bana arkadaşsa etrafı yeşil oluyor. Eğer tarafsızsa sarı oluyor, düşmansa kırmızı oluyor. Seçtiğiniz karakterin etrafını böyle onun size olan tavrıyla alakalı rengi ekstradan <laughs> çıkıyor. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var. Mesela şurada lootlanacak bir item var, tamam mı? Quest ile alakalı. Onun etrafı da ışıklı böyle outline oluyor. Şu etrafındaki çizgi onda da çıkıyor. Ama bunu kapatırsanız, eskiden beri benim kullandığım sistem outline mod, şuradan kapatalım. Outline modda bunu kapatırsanız mesela buradan bir yaratık loot alacaksınız ya, o loot böyle parıl parıl parlar. Parlama efekti senin onu alma, yani nerede olduğunu görmeni çok daha rahatlaştırıyor. Mesela küçücük bir item, yerden bir tane şey alacaksın. Madeni para alacaksın. Ondan toplayacaksın, tamam mı? Ya da hani bulman lazım işte şu Warcraft Rumble'la alakalı coin topluyoruz ya, onun için düşünün. Yerde bir tane madeni para alacaksın. Onu normalde etrafı outline olsa görmesi zor. Küçücük bir şey çünkü. Ama eğer şey olursa, onu almanız gereken bir quest öyle bir şey olursa parıl parıl parlıyor. Bir de daha şu yukarı kadar çıkıyor. Rahatça görülebiliyor. O yüzden ben outline modu yıllardır kullanmam. Ama dediğim gibi işte eğer hoşunuza gidiyorsa, özellikle bu hangisini hedef aldığım, kimin üstüne mouse'u getirdim falan, çok dikkat hoşuma gidiyor diyorsanız bırakın. Yine de bunu kapatmanız ekstradan kaynak kaldığı şey yapar, sağlar size. Onun dışında Texture Resolution, bunu high'da tutmanız lazım. Neden?
Karakterler, etraftaki yerdeki alanlar, alanların üstüne atılan skill'ler, bunların hepsinin keskinliğini artırıyor. Ne kadar kaliteli olursa o kadar fazla dungeon'da işte şeyde bossların attığı skill'ler falan filan direkt gözünüze çarpar. Ne kadar detaylı olursa. O yüzden bunu açık bırakacaksınız. Spell Density. Spell Density ne? Everything yaparsanız raid'e girdiniz, herkesin attığı en ufak skill bile görünür. Ortalıkta büyük bir karmaşa oluyor. Özellikle Shadowlands zamanında Covenant'ların skill'lerini aldığında yere deden dikey atıyorsun. Sonra gidiyorsun başka birisi başka bir Covenant skill atıyor. Başka bir tanesi gidiyor başka bir şey skill atıyor. Hepsi aynı anda üst üste birikince sen normal kendi attığın skill'i görmüyorsun. Bir de boss dungeon'dasın. Boss oraya bir kaçılması gereken skill atınca hiçbir şey görmüyorsun. Ölüyorsun gidiyorsun. O yüzden burada everything'i açmak ortalığı cehenneme çeviriyor bir kere. Everything'e bence gitmeyin. Onun dışında dinamik var burada. Dinamik ne yapıyordu? Duruma göre seçiyordu. Most var, çoğunu göster, yarısını göster, bazılarını göster. Essential. Essential ne? Şimdi şurada nerede o? Hah, burada. Essential sen kendi büyülerin hepsini gösteriyor. Kesinlikle görünmesi gereken büyüleri gösteriyor sadece bunun üstüne. Senin bütün büyülerin görünüyor. Onun yanına işte boss'un attığı ya da ne bileyim işte Rain of Fire her zaman görünür mesela. Neden? Tanksın sen. Rain of Fire adam oraya attı. Sen Rain of Fire'ın nereye atıldığını görmezsen o yaratıkları oradan çekebilirsin. Adamın DPS'i boşa gider. O Rain of Fire'ı sürekli göreceksin. O tip hani kesinlikle görülmesi gereken skill'ler burada görünüyor. İşte şeyde de Sum'da da oran varmış. %50, %70. Yani %75'ini kapatıyor büyülerin. Hani essential olmayan, hani kesinlikle görünmesi gerekenler dışındakilerin %75'ini kapatıyor. Yarısını kapatıyor, %25'ini kapatıyor falan filan. Tamam mı? Dinamikte de işte duruma göre eğer frame rate'iniz kaldırıyorsa olabildiğince maksimumunu göstermeye çalışıyor. Eğer sıkıntı çekiyorsanız azaltıyor. Şu dinamiği kullanmanız iyi işinize yarayabilir. Everything'i bence kesinlikle açmayın. Her halt görünüyor. Cehenneme dönüyor ortalık. Ben Essentials kullanıyorum. Çok da yeterli yani. Bunun dışında Projected Textures'ı anlattım zaten. Daha dün hatta bizim arkadaşlardan bir tanesi bunu kapatmış. Ölüp ölüp duruyordu Uldaman'da. <laughs> Bunu açtırdık, geçti. Şimdi View Distance, Environment Detail ve Ground Clutter. Bunların üçü de normalde 1'de olması öneriliyor. View Distance ne? Şuraya bakın şöyle. Görüyor musunuz? Arkası gitti. Ne kadar uzağa gördüğümü gösteriyor. Normalde bizden istenen, kule gitti şimdi biri alınca. Ben bunu 4'te tutuyorum. 4'te hem hani sanki uzağa hala orası varmış gibi göstermeye devam ediyor. Varmış gibi değil de hani biraz daha gerçekçilik katıyor. 4 iyi bu açıdan. Ve de çok zorlamıyor da. Onun dışında environment detail'ine etraftaki objelerin ne kadar uzaktan göründüğü. Mesela bunu nasıl yapabiliriz?
Şöyle şuralara bakalım mesela. Bunu açalım. Bak. Şu görünecek sanırım. Hemen bir kapatalım bunu. Bak gitti. Gördünüz mü? Şunu açtığımızda bakın şurada bir tane şey var. Lantern var. Fener var burada. İçinde alev yanıyor. Şunu görüyor musunuz? Bak ucunda. Şurada. Şimdi bak kapatıyorum. Görünmüyor. O fener hala orada ama benim olduğum uzaklıktan görünmüyor. Şöyle bakalım. Bak 4'ten göründü. Demek ki bunun uzaklığı burada bir şey. 4'ten 3, 5'ten göründü, 4'ten göründü, 3'ten görünmedi. Gördünüz mü? Bu demek ki kaç yardsa artık işte 20 yard, 30 yard o uzaklığa göre burada bir yerde. Bu item şeyleri, objelerin sizin dövüşünüze falan filan herhangi bir şeye katkısı yok. Sadece görsel. O yüzden bunu rahat rahat 1'e indirebilirsiniz. Ground Clutter ne? Ground Clutter da bakın şimdi. Şu yerdeki otların, şunlar zaten şey değil, ekstra ot değil. Orada olması gereken şeyler. Gördünüz mü? Şurada çiçekler çıktı, bir şeyler çıktı. Bunların bak gitti. Tekrar yapıyorum. Hop şu çıkanı bak burada bile. Yanımda bile çıktı. Şuna bakalım. Şöyle. Bak gitti çiçek. Şu hemen soldakini şurayı gösteriyorum. Şuraya tekrar bakın. Gördünüz mü? Ground Clutter bu. Ambassador. Sürekli aynı achievement'ı alıp duruyor. <laughs> Peki. Bunların hepsini isterseniz dungeon için sadece düşünüyorsanız 1-1-1 yapın. Ben bunu 4'te kullanmayı daha fazla seviyorum. Triple buffering tikli kalacak. Texture filtering 4x'te kalacak. Ray tracing. Ray tracing berbat bir şey. Görüntüyü güzelleştiriyor ama çok fazla kaynak istiyor. Neden bu? Mesela şuradan normalde şurada ne var? Buraya yansıyan ışık var ya. Bir de güneş ışığından gelen ışınlar diye düşünün. O ışınlar için ışınlardan oluşacak gölgeyi ayarlamak için ekstradan bir ışık kaynağı daha oluşturuyor. Yani güneş ışını. Güneş ışınından dolayı tamamen ekstradan yeni bir kaynak oluşturduğu için burada özellikle high'a falan alırsanız bilgisayarınıza fazla yük olur. Temel olarak bunu kapatacaksınız. Burada kullanmanız gereken Fidelity FX ne bu, kakao mu? Burada ne var? Burada da aynısı. Super Resolution 1.0 kullanılacak. VRS Mode Disable bu DirectX 12. Onun dışında Physical Reactions var. Oyuncunuzun, şeyin, NPC'lerin çevreyle olan etkileşimleri, işte otun yanından geçerken otu böyle ittirmesi falan filan, o tip hareketler. Mesela perde gibi bir perdenin olduğu bir yerden geçerken karakter oradan geçerken perdeye kafan değerse kafan ittiriyor falan. O tip fiziksel etkilerin, çevreye verdiğin etkilerin gösterilmesi. Yine dediğim gibi tamamen hani eğlence, daha düzgün ortamı güzelleştirmek için olan bir şey. O yüzden kapatabiliyorsunuz bunu. Max Foreground oyun aktifken Kaç FPS'te olmasını gerektiğini mesela 60'a 0 şey yaptı, denk geldi, görüyor musunuz? Açtığımda 112'ye çıktı. Valdraken'in kenarındayım ben. Dungeon'a gitsem muhtemelen bu 180-200'lere çıkacak. Bunu böyle yaparsak 60'a sabitliyoruz. İşte kaç yaparsanız bak buradan artırabilirim de. Tamam mı? İstediğiniz belirli bir sınırda kalsın diyorsanız bunu böyle yapabilirsiniz. Max background ne bu? Arka tarafa aldınız, bir şeylerle uğraşıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. WoW arka planda çalışıyor. O zaman bunu böyle alacaksınız. Arka plandayken işte kaçla çalışsın? 20 ile çalışsın. Bunu yaparsan hiçbir şey olmuyor ama buna basarsan 20'de çalışsın diyorsun. Target FPS var. Bu ne? Mesela 60 FPS yaptım bunu. Diyorsun ki benim bilgisayarım ne olursa olsun benim bilgisayarımı 60 FPS'te çalıştır diyorsun bilgisayara. Bilgisayar da sana geliyor, diyor ki tamam yaparım ama eğer 60 FPS'i sağlamak için diğer özelliklerden kısmam gerekiyorsa onu da yaparım. Yani FPS'i belirli bir sınırda tutacağım ama bazı yerlerde bazı mesela diyor ki mesela bunu o 60 yaptın, bilgisayar zorlandı, bir şey oldu, kaldıramıyor. Hemen şuradan gelecek particle density'yi indirecek bu da. Bunu indirdiği için FPS 60'a çıkabilecek, tamam mı? Bunu yaparsanız eğer 60'ta her şekilde tut. Görüntüleri de gerekiyorsa arada kıs diyor. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. Eğer o tekrar ayarlama işte grafikleri hani zorlandığında grafikleri anlık olarak tekrar ayarlama olursa oyunda ufak kısa zamanda takılmalar oluyor. Haberiniz olsun. Bunu kapatacaksınız. Resample sharpness var. Ben bunu kaçta tutuyordum acaba? Ben bunu full'de tutuyorum. Doğru. Sıfıra yakın. Burada bir yerde tutuyordum. Ama bunu 0.7 ile 0.3 arası mı? 0.5 arası mı? Öyle bir şey de tutuyorlar normalde. Ben bunu fullledim. Daha hoşuma gidiyor bu şekilde. Kontrast var. Kontrast ne? Kontrastın gördüğünüz gibi zıtlık şeyi. Renklerin zıtlığı. Ben bunu 80'de tutuyorum. 80'de niye tutuyorum? Yaptığımız bu baştan sona ayarlar adına kontrast hani mesela şu tarafa çekersek çok fazla bu pastelsi bir görüntü veriyor beyazın yoğunluğundan dolayı. Bu tarafa çekersek aşırı keskin oluyor. Şöyle bir 80'lerde bir şey gayet yeterli. Bunun dışında brightness falan, bu gamma, bunlar ellenecek şeyler değil. Bakalım. Yani böyle bir şey bu ayarlar. Dediğim gibi özellikle tutmanız gerekenler particle density. Bunu ultra'da tutmak zorunda değilsiniz. Good civarı çok şey değil, çok bir şey değil. Suyla, sıvı detayıyla shadow'u low'da tutmaya çalışın olabildiğince. Ben dediğim gibi fair'e almayı daha fazla seviyorum. Şunların hiçbir, bak bunu da açmışım. Şunların açmanızı gerektiren hiçbir şey yok. Dediğim gibi bu dungeon detayı, dungeon'da hani key'i yapabilmek için, boss'ları rahat rahat öldürebilmek için yaptığımız bir şey. Benim bilgisayarım iyi dersin, açarsın, ona bir şey demem.
FPS yükseltmek için. Onun dışında texture'ı yüksek tutun. Ben bunu bilmiyordum bu arada 3-4 sene öncesine kadar. High, sürekli high yapıyordum. Çünkü high'da karakterlerin yüz detayı, armor detayı falan filan çok etkiliyordu. İster istemez ben bunu high'da tutuyordum. Onun dışında spell density'yi everything'e bence getirmeyin. Dediğim gibi cehennem oluyor ortalık. Hangisi senin skill'in, hangisi arkadaşının skill'i, hangisi boss'un skill'i anlaşılmıyor. O yüzden Essential'da tutun. Onun dışında en önemlisi Projected Textures. Her şeyi kapatın, bu açık kalsın. Yoksa yere atılan skill'lerde işte şurada geyser çıkacak, oradan kaçman lazım. Orada bir oluşum var. Onu göremezsin. Göremezsen ölürsün. O yüzden bunları bu şekilde ayarlarsınız. Ben bir şeyi yanlışlıkla kapattım sanırım çünkü <laughs> etkisi değişti. Hafif bir yavaşlama sezdim. Peki. Peki şeyler, FPS ayarları bu şekilde. Dediğim gibi alt tarafa kamera uzaklığını normalden daha da arttırmak için, işte şu seviyeye getirmek için, şöyle düşünün. Bu seviyeye getirebilmek için bir şey bırakacağım. Komut bırakacağım ki bunu ben temel bilgiler videosunda ikinci videoda sanırım kamera ayarlarını yaparken de anlatmıştım. Bunu bu şeyi kullanarak yapabilirsiniz. İşte şu otomatik, şu an mesela bak tuşla istediğim ayara gelebiliyorum, görüyor musunuz? Bunu da anlattım ben. Temel bilgiler ikinci videoda sanırım. Kamera ayarları diye, görüyor musunuz? Nasıl yapacağınızı. Ona gidip bakabilirsiniz. Onun dışında bir de grafiklerin kenarlarını keskinleştiren bir komut buldum. Onu da oraya koyacağım. O da şu an aktif. Çok daha güzel. Şöyle bir şeyi gösterebilirim. Bakın şuna yarıyor o da. Çok güzel. Şu yerdeki şeyleri görüyor musunuz? Bakın aşırı keskin. Şu yapılar. Şuradaki işaretler falan filan çok güzel. O yüzden o komutu da bir kullanın. Olmadı yanındaki biri sıfıra çevirerek kapatabilirsiniz de. Bir açıp kapatmak gayet basit bir şey. Peki bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.